Merhaba, bugün yine Şehnaz Gündüz'ün mutfağındasınız. Birlikte ev yoğurdu hazırlayacağız. Ev yoğurdu çok sağlıklı bir besin bildiğiniz gibi. Diş ve kemik sağlığı için bizim için çok önemli. Aynı zamanda bağırsak sağlığımız için de önemli bir besin maddesi. Yetişkinlerin günde bir kase tüketmesini, çocukların ise en az 6 çorba kaşığı tüketmesini öneriyoruz. Kolesterole, tansiyona iyi gelen bir besin. Cilt için de faydalı, cilt maskeleri yapımında da kullanıldığını bilmekteyiz. Yoğurt mayalamak için 1 litre pastörize süte, yoğurt mayasına, süt taşına ve ısı ölçmek için termometreye ihtiyacımız olacak. Evet, öncelikle süt taşımızı tencerenin içerisine bırakıyoruz. Eğer evde süt taşı mevcut değilse metal bir kepçeyi içine bırakabiliriz tenceremizin ki süt taşmasın. Şimdi ben yavaşça sütümü boşaltıyorum tencereme. Ve ocağın altını açıyorum şimdi. Sütü kaynamaya bırakıyorum. Süt taşını takip edeceğim. Tıngırtısından izleyeceğim. Tıngırtıdığı andan itibaren 20 dakika sütümü kaynatmam gerekiyor. Görüldüğü üzere süt taşımız bize sütün kaynamaya başladığını işaret ediyor. Sesten anlayabilirsiniz. Çıkardığı sesten. 20 dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Evet, sütümüzün altını kapatmıştık 20 dakika sonra. Şimdi termometremizi hazırladık. Sütümüzün uygun sıcaklığa gelip gelmediğini ölçeceğim. Beklentim 45 derece olması. Evet, sıcaklığımız 45 dereceye ulaşmış görünüyor. Evet, evimizde termometre yoksa ne yapacağız diye düşünenleriniz olmuş olabilir. Annelerimiz gibi yapacağız. Elimizin serçe parmağını kullanacağız. Serçe parmağımızın ısıya dayandığı noktada sütümüzü mayalayacağız. Tenceremden bir kepçe kadar sütü alıyorum, bir tabağa aktarıyorum. Daha sonra bir çorba kaşığı kadar yoğurdumuzu bu ayırdığımız sütü içine katarak güzelce özümseyerek karıştırıyoruz.
Şimdi kavanoza aldığım sütüme az evvel yoğurdu içine kattığım, ayırdığım sütü, karıştırdığım sütü karıştırıyorum. Kavanozumun içerisine bırakıyorum hepsini. İyice karıştırdığımdan emin oluyorum. Ben sütlerimi genellikle kavanozda mayalıyorum. Mayalamayı tercih ediyorum. Çünkü kavanoz buzdolabında fazla yer kaplamıyor. Hem de cam çok sıhhatli. O nedenle kavanoz kullanıyorum. Kapağını kapatıyorum güzelce kavanozumun. Ben sürekli yoğurdumu evde yapıyorum. Ama bazen yoğurt yapmakta geciktiğimde mayam ekşi bir tat almış olabiliyor. Böyle durumlarda size küçük bir mutfak sırrı vermek istiyorum. Mayanızın içerisine mayalamadan önce bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ilave eder, karıştırır. Ondan sonra mayalarsanız yoğurdunuz ekşi değil tatlı olacaktır. Mayalanmanın gerçekleşmesi için şimdi kavanozumu kapatacağım. Karanlık bir ortama sokmak istiyorum. Bu arada başka bir önemli bilgi daha vermek istiyorum size. Mutlaka ve mutlaka günlük pastörize süt kullanınız. Asla ve asla dışarıda açıkta satılan sütleri kullanmayınız. Brusella hastalığı bakterisinin olduğu süte denk gelebilirsiniz. Bu da sizi hasta edebilir. Evet, şimdi ben bu mayaladığım sütü karanlık ortamda 5 saat beklettim. Kontrol edeceğim. Bakalım sütümüz mayalanmış mı? Hep beraber test edelim. Evet, kavanozu bakın hafifçe sallıyorum. Hafifçe sallıyorum ve yoğurdun tam kıvamında yapılmış olduğunu görüyorum. Buzdolabına koyup beklettiğim yoğurdumu birazdan tadacağım. Evet, ev yapımı doğal bir yoğurdun tadına bakmak üzereyiz. Bakalım yoğurdum nasıl olmuş? Muhteşem, tatlı bir yoğurt olmuş. Elime sağlık diyorum. Deneyenlere afiyet olsun.